Bugünkü konumuz tekleyen bir araba. Benzinli araçların en büyük şikayetlerinden bir tanesidir tekleme. Neden tekler? Niye tekler? Sebepleri nelerdir? Bunu da bizzat konuşacağız. Bu arada müşterimizin de şikayeti arabasında teklemeydi. Servisimize geldi. Teklemenin en başta sebeplerinden bir tanesi buji. Ama müşterimizin şikayetini müşterimizin kendinden dinleyelim. Ondan sonra bu konuyla ilgili konuşalım.
Öncelikle kolay gelsin. Şimdi aracıma normalde gaz verdiğimiz zaman araba tekliyordu. Karbüratörlü arabaymış gibi tekleme yapıyordu. Gazda çok aşırı yapıyordu bunu. Benzindeyken de ara ara yapıyordu. Şüphelendim, geldim. İyi ki de gelmişim. Sağ olun, çok yardımcı oldunuz. Bujilerde sıkıntı varmış. İnşallah gidereceğiz sıkıntımızı. Bakalım.
Evet. Bu arada biz bu arabadan bujileri söktüğümüzde ortada buji yoktu. Yani neredeyse bujinin tırnak aralıkları 4-5 milim kadar açılmış. Çok uzun süredir kullanılmış. Zannedersem buji de biraz kalite olarak düşük. Çünkü NGK buji de bu kadar aşınma çok zor. Şimdi özellikle arkadaşından zoom yapmasını isteyeceğim. Onu da ekrana koysun. Yeni buji ile eski buji arasındaki farkı kesinlikle sizin görmenizi istiyorum. Belirli periyotlarda aracın yağ bakımı, filtre bakımı olduğu gibi ateşleme ile ilgili de bakımlar olur. Belirli bir kilometreden sonra bujilerin değişmesi gerekiyor. Değişmez ise performans kaybı, yakıt tüketimi ve kullanım konforunu bozan teklemeler yaşanır. Bu kaçınılmaz sonuçtur. Bu arabada da buji o kadar kötü ki hem performans kaybı hem yakıt şikayeti hem de tekleme şikayetiyle bu araç servise geldi. LPG'den olduğunu düşünüyordu müşterimiz ama biz söktüğümüzde, kontrol ettiğimizde bujiler bitmenin ötesine geçmiş. Artık buji diye bir şey kalmamış. Aracınız tekliyorsa özellikle söylüyorum, şüphelenmeniz gereken birinci parça arabanızda buji. En ekonomik değiştireceğiniz parça da buji. Eğer bujiyi değiştirdikten sonra teklemeniz azaldı fakat kaybolmuyorsa ateşleme bobinlerini de kontrol etmenizde fayda var. Bunlar hep en sona bırakılan konular ama arabanızın yürümesinde, motorun hareketinde ki en önemli parçalar bunlardır. Hava yakıt karışımı bir arabada ne kadar iyi olursa olsun bujiniz iyi ateşlemiyorsa o karışımın çok bir anlamı kalmıyor. Müşterimizin şimdi bujisini değiştireceğiz. Bujiden sonra kontrol edeceğiz. Büyük ihtimalle zaten bobinlere gerek kalmayacak. Müşterimizin şikayeti giderilecek. Bu arada en çok sorulardan bir tanesi de arabamıza ne buji takalım?
Şimdi yeni nesil araçlarda şase kodunda ne veriyorsa onu takmak zorundasınız. Hani X parçacı şu iyi olur, bu buji iyi olur, bu bujide daha iyi performans alırsın. Hayır. Yeni nesil araçlarda şase kodunda üretici hangi bujiyi kullanmış ise o bujiyi kullanacaksınız. Fakat eski nesil araçlarda platin, iridium buji kullanmakta fayda var. Şöyle ki fayda var. O da tabi tecrübesi yapılmış bujilerden kullanmakta fayda var. Hani eski nesil arabada çıkan buji kodu yeni nesil iridium ya da platin kodlarıyla uyuşuyor. Ama her iridium ya da platinyum buji o arabaya iyi olacak diye de bir şey yok. O yüzden ben hep söylüyorum, genelde şase koduna bağımlı kalın. Zaten iridium bujiler fiyat olarak da çok yüksek. O yüzden şase kodunda buji almanız mantıklı ve yerinde bir karardır. Başka bir videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.